seksen dokuz bölü bir haciz ihbarnamesine itiraz cevap dilekçesi eksi bir. İcra Müdürlüğü, N. Dosya numara, iki nokta. İtiraz eden, iki nokta. Alacaklı, Ziraat Bankası A Ş. Esas borçlu, iki nokta. Konu, borca ve takibe itirazımın sunulmasından ibarettir. Açıklamalar. iki nokta. Yukarıda yazılı olan dosya numarası ile adıma salınan örnek yirmi birinci haciz ihbarnamesini on bir Ekim iki bin on sekiz günü tebellüğ ettim. Adıma birinci haciz ihbarnamesinin tebliğ edilmesini gerektirecek nitelikte dosyanın asıl borçlusuna herhangi bir borcum yoktur. Borcum olmadığı gibi borçlarını ödeyeceğime dair bir muvafakatim ve taahhüdüm de yoktur. Aleyhime icra takibi başlatılmasını gerektirecek nitelikte takip alacaklısına da herhangi bir borcum yoktur. Sonuç ve istem. Yukarıda açıkladığım ve re, sen dikkate alınacak nedenlerle takip alacaklısına ve takibin asıl borçlusuna herhangi bir borcumun bulunmadığından borcu, takibe tüm ferileriyle yapmış olduğum itirazımın kabul edilmesini saygılarımla arz ve talep ederim. on beş Ekim iki bin on sekiz. İtiraz eden, seksen dokuz bölü bir haciz ihbarnamesine itiraz cevap dilekçesi eksi iki. Adana on bir. İcra Müdürlüğü'ne gönderilmek üzere. Dinar İcra Müdürlüğü'ne. Dosya numara, iki bin on sekiz bölü on bin dokuz yüz sekiz. birinci haciz ihbarnamesine itiraz eden üçüncü kişi, iki nokta, alacaklı, iki nokta, vekili, avukat, borçlu, iki nokta, konu, birinci haciz ihbarnamesine itiraz hakkında. Açıklamalar. iki nokta. İstanbul yirmi üçüncü İcra Müdürlüğü'nün iki bin on sekiz bölü on bin dokuz yüz sekiz esas sayılı dosyasından gönderilen birinci haciz ihbarnamesini tebellüğ etmiş bulunmaktayım. Borçlunun şahsım nezdinde doğmuş ve doğacak herhangi bir hak, kira ve alacağı bulunmamaktadır. Açıklanan nedenlerden dolayı birinci haciz ihbarnamesine yasal süresi içerisinde itiraz ediyoruz. Gereğini saygılarımla arz ve talep ederim. yirmi dokuz Ağustos iki bin on sekiz. birinci haciz ihbarnamesine itiraz üçüncü kişi. Üçüncü şahıs icra itiraz cevap dilekçesi eksi üç. Türkiye Cumhuriyeti Adana İcra Müdürlüğü'ne. Dosya numara. İtiraz eden. Üçüncü şahıs. Vekili. Alacaklı. Vekili. Borçlu. Konu. Birinci haciz ihbarnamesine karşı itirazlarımızın sunulmasıdır. Açıklamalar. bir. Müdürlüğünüzün yukarıda numarası belirtilen dosyasından müvekkile gönderilen seksen dokuz bölü bir birinci haciz ihtarnamesince yukarıda belirtilen borçlunun, müvekkil nezdindeki hak ve alacaklarının yirmi bir bin yüz kırk yedi virgül on dört T L'lik kısmına haciz konulduğu belirtilmektedir. iki. Dosyanız borçlusu, nin müvekkil nezdinde doğmuş ya da doğacak hiçbir hak veya alacağı bulunmamaktadır.
Sonuç. Yukarıda açıklanan nedenlerle, tüm yasal haklarımız saklı kalmak üzere birinci haciz ihbarnamesine itiraz ediyoruz. İtirazımın kabulü ile gerekli işlemlerin yapılmasını saygılarımızla talep ederiz. İtiraz eden üçüncü şahıs. birinci haciz ihbarnamesine itiraz cevap dilekçesi eksi dört. Adana İcra Müdürlüğü'ne. Dosya numara. Üçüncü şahıs. Alacaklı. Borçlu. Dava konusu. birinci haciz ihbarnamesine itirazlarımızın sunulmasıdır. Açıklamalar. Yukarıda dosya numarası verilen birinci haciz ihbarnamesini, tarihinde tebellüğ ettim. Takip borçlusu, noktanun benden doğmuş veya doğacak herhangi bir alacağı mevcut değildir. Bu nedenle birinci haciz ihbarnamesine itirazımızın kabulü talebimdir. Hukuki nedenler. İ İ K ve ilgili sair mevzuat hükümleri. Deliller. Her türlü yasal delil. Sonuç ve talep. Yukarıda belirtilen sebeplerden dolayı birinci haciz ihbarnamesine itirazlarımızın kabul edilmesine karar verilmesini saygılarımla arz ve talep ederiz. A D Soyad. İmza. seksen dokuz bölü bir haciz ihbarnamesine itiraz dilekçesi eksi beş. Adana X İcra Müdürlüğü'ne. Dosya numara. Haciz ihbarnamesine itiraz eden, vekili, av, alacaklı, vekili, borçlu, konu. Müdürlüğünüzün yukarıda esas numarası yazılı dosyasından gönderilen birinci haciz ihbarnamesine ilişkin cevap ve itirazlarımızın sunulmasıdır. Alacak miktarı, T L. Açıklama. Müdürlüğünüzün yukarıda esas numarası yazılı dosyasından gönderilen haciz ihbarnamesi, müvekkil şirkete tebliğ edilmiş olmakla, süresi içerisinde cevap ve itirazlarımızı sunuyoruz. İşbu haciz müzekkeresinde dosyanız borçlularının müvekkil şirket nezdinde bulunan doğmuş ve doğacak bütün hak ve alacakları üzerine, T L bedelli ihtiyati haciz konulduğu belirtilmiştir. Ancak haciz ihbarnamenizin tebliğ tarihi itibariyle dosyanız borçlularının müvekkil şirket nezdinde herhangi bir hak ve alacağı mevcut değildir. Bu sebeple haczinizin tamamına itiraz ediyoruz. Yukarıda açıklanan nedenlerle haciz ihbarnamesine itirazımızı sunar, gereğini saygı ile talep ederiz. Tarih. Haciz ihbarnamesine itiraz eden, vekili, eki, vekaletname, Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.